Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Atçılık Kütüphanesi'nin YouTube kanalı tahmin bölümünde Ankara programıyla beraberiz. E, günün ilk ayağında e, bir banko ile başlayacağım arkadaşlar. E, bu bankom e, takip ettiğim safkanlardan bir tanesi. iki bin yüz metrede Ercan Çankaya ile elli dokuz kilo ile kazanmış olduğu yarışta e, beğenimi kazanan e, bir safkan. Işık Gece olacak. dört numaralı Işık Gece benim sizlere önereceğim ilk bankom. Günün ikinci ayağına geçtiğimizde e, Yamak ikilere ait on beş handikap bir koşu arkadaşlar. E, ben burada iyi duyumlar aldığım e, sekiz numaralı e, Efelerin Efesi isimli safkanı e, ilk at olarak kuponlarınıza yazmanızı önereceğim. E, durumu çok iyiymiş. Yapmış olduğu galobun da ayakları yere değmediği, e, müthiş bir durumda olduğunu e, öğrendim. E, dileyenler bu safkanı da banko yazabilirler. Rakiphanesinde beş, dört, iki ve yedi sıralamasını önereceğim. Günün üçüncü ayağına geçtiğimizde kısa vade altı Araplara ait bir mücadele. Ben burada beş numaralı Ömür'ün Oğlu isimli safkanı son yarışına nazaran çok çok beğendim. Aksiyonları olsun, gelişi olsun. beş numaralı safkanı, Ömür'ün Oğlu safkanı isimli safkanı çok beğendim. Bu safkanı da küçük orta ölçekli kuponlar tek yazabilir. Yazmak istemeyenler rakiphanesinde dokuz, altı, bir ve iki yani o safkanları değerlendirebilirler. Ama beş numaralı Ömür'ün Oğlu yapmış olduğu galobunda ve son kazanmış olduğu yarışa bakarak formunu çok devam ettirdiğini gördüm. Küçük orta ölçekler dediğim gibi tek yazabilirler. Rakip dokuz, altı, bir ve iki. Günün bir diğer ayara geçtiğimizde ise öncelikle öncelikle koşunun gidişatına baktığımızda kazanmış olduğu yarışlarda genelde <clears throat> çim yarışlarda, özellikle uzun mesafeli yarışlarda önde kabul ettirdiğinde e, arka grubu uyutabilen bir safkan. Kim bu? iki numaralı Lady Şapora. E, öncelikle iki numaralı Lady Şapora'yı yazalım sevgili dostlar. E, çok iyi koşmasını bekliyorum. E, alternatif teklerden bir tanesi. E, rakiphanesinde üç, beş ve bir nolu safkanları yazarak rahat bir yarış izleyebiliriz. iki numara Lady Şapora çok önde. E, Saadet Sultan'ı göreceğiz. E, çok iyi yarışlar imza atıyor. Bu safkanda e, bakalım bugün ne yapacak? Merakla bekliyorum ama iki numara Lady Şapora gibi yarış gidişatından dolayı ben de çok önde çıktı. Günün beşinci ayağına geldiğimizde e, Araplara ait bir mücadele. E, Yani burada öncelikle ekürler çok ön planda. Ben üç numaralı e, safkanı tutuyorum. Ekürler çok önde. E, rakip olarak altı ve yedi nolu safkanları, e, daha sonra çok geniş oynayanlar beş nolu safkanı ekleyebilirler. Yani sıralamam üç ekürler çok önde. Daha sonra altı, yedi ve beş e, nolu safkanlara değerlendirebilirsiniz. Geldik günün son ayağına, maiden mücadelesinde ise İngilizlere ait bir mücadele olacak. E, yani buradaki safkanları iyi tanıyorum. E, bir türlü e, maiden mücadelesinden çıkamadılar. E, artık sezonun e, ortalarına doğru, sonlarına doğru yaklaştıkça e, maidenlar azalmaya başlayacak. Şartlı on dokuzlara dönecekler. E, dolayısıyla burada da artık e, hata yapan e, şartlı on dokuzlara devam edecek. Dolayısıyla ben burada iki numara Chestnut Chen Candy isimli safkan artık kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Öncelikle iki nolu safkanı yazalım. Daha sonra on üç numaralı safkan, on bir numara, bir numara ve on dört numaralı safkanları değerlendirebiliriz. Dediğim gibi iki Chestnut Candy çok önde. Rakip on bir, on üç ve on dört.